Selamlar, bugün yeni bir RamoGL şehir videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar başka bir yorumun isteğine bir polis karakolu yapacağız. Tabii ki de biliyorsunuz aklımdan yapacağım, kendi aklımdan. Ama acaba tutorial mi baksaydım ya? Çünkü polis karakolu nasıl yapılır cidden hiçbir fikrim yok yani. Neyse olur, yaparız, bir şey olmaz. Şimdi polis karakolu dediğin mavi olur. Ama ya of, ben bunu bir şeyden çalmak istiyorum. <laughs> Bu polis karakolu yapımını bir kanaldan çalmak istiyorum. Eski bir kanal, bayağı eski. Neyse, şimdi şöyle olsun. Camlar. Ya of. Evet, ben bir kopyacıyım arkadaşlar. Kopya. Evet, ben bir kopyacıyım. Neyse söyleyeyim. Sonra ne var? Sonra da kapı tabii ki de. Lan. Lan. Taş merdiven. Ama kırık taş merdiven ya. Lan. Tamam, burada. Kırık taş merdiven. Şimdi. Ne lazım başka? Bakarız. Bakarız. Sonra ne lazım olacağına bakarız. <clears throat> Neyse. Şimdi. Evet arkadaşlar, başlayacağız. Şimdi. Yoldan birkaç blok uzaklaşıyorum. Buradan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 olsun, 15 blok saydım. Sonra da oradan şu yola 3 blok kala. Yani buraya kadar. Çünkü saymaya hiç uğraşamam. Lan. He, biliyorum ben bunu niye yaptığımızı. Neyse. Böyle bizim yanımıza Adidas adamlar geliyor. Bu yani Adidas modu ekledim.
Bakın gördüğünüz gibi şunlar Adidas. Çok güzel bence. Zaten göreceksiniz, Adidas mağazası falan yapacağız. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar ben dün akşam bir Reels video, lan Reels değil. Dün akşam bir Shorts videosu attım. Bu videoda diyorum ki ben bir Twitch hesabı açtım kendime. Buradan yayınlar yapacağım. Evet, yayınlar yapacağım. Yani siz de bana destek olmak isterseniz, yani lütfen destek olun. Çünkü 200 izleyicim var sadece. Onlar da İspanyol, Fransız falan filan. Neyse şöyle göstereyim öncelikle. Neyse işte beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Neyse. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi burayı şöyle kaplayacağım. Ama şimdi buranın kaç blok olduğunu saymak lazım sizin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 15'e 26. Bakın gördüğünüz gibi şöyle oldu. <clears throat> Zemini huş ağacı kalaslardan yapacağım. Şimdi ben şu zemini bir kazayım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Neyse şimdi nasıl yapacağız? Hayır. Hayır. Ben bu merdivenleri niye aldım?
Of, neyse. Böyle olsun. Bir şey olmaz. Şimdi şuradan gelelim, bir blok sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ha dur, 13'te duracağız. Çünkü 26'nın yarısı 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak şunları şey yapacağız. Burası kapı olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Ya ama olmaz ki böyle ya. Of, arkadaşlar şey yapacağız. Oha, o neydi lan? Neyse. Dur bir ya. Tamamdır, sabah yaptık. Şimdi ya bu manet ya, bu oyun kolu da nasıl bir oyun kolu ya, değiştireceğim dur. Tamamdır. Tamamdır, değiştirdim. Nasıl bir oyun koludur bu ya? Neyse arkadaşlar, şimdi bunun aynısını bir katman daha yapıyoruz üstüne. Özür dilerim sizi böyle uğraştırıyorum ama tabi yapıyorsanız ya oğlum ya, yapmaya da bilirsiniz. Gidin başkasının tutorialına bakın yani. Bak bu manet bug yapmıyor. Deminki yana gidiyordu, sağa gidiyordu, sola gidiyordu. Manyak bir şey ya. Lan. Bu manetin bug'ı değil mi bu arada? Bu tamamen Minecraft'ın kendisinden kaynaklanıyor. Arkadaşlar bayağıdır Bed Wars videosu gelmiyor ya. Bu arada arkadaşlar yayında ne yapalım? Yani ben Bed Wars oynuyorum normalde. Bed Wars oynuyoruz isterseniz. Zaten full Minecraft oynayacağız sadece. Başka oyunlar da oynayabiliriz aslında ama bilmiyorum.
Tamamdır. Şimdi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. <clears throat> Şöyle. Önce bir kapının etrafını bir saralım. Ha, dur bir ama kaç blok yükseklikte olacak? Şu en alttaki bloğu saymadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok yukarıda olsun. Her kat 4 blok. Dur bir şunu almayalım. Şunu alalım. Aynen. Ben şu katı bu blokla yapacağız. Çünkü bakın bu blok çizgili, yani katın burası olduğunu gösteriyor. Bakalım. Evet, yani gayet güzel oldu. Neyse, şimdi gelelim camlara. Şimdi şöyle bir kare yaptık. Tamam mı? Bilmiyorum ya, kararsızım nasıl yapacağımı. Cam aldık. Şu neymiş? Ha, tamam dur. Şu pürüzsüz kum taşı merdivenleri alalım. Evet, güzel olur bence. Şurada. Şimdi şöyle camlarımızı koyalım. Güzel olmadı bu arada. Ama olsun. Şöyle. Ya nasıl anlatacağımı bilmiyorum aslında arkadaşlar. İşte böyle bir şey yapıyorsunuz işte yani. Böyle pürüzsüz taş merdiveni olacak aşağısında. Sonra da şurayı da kaplayacağız artık. Aynı şekil yani.
Burada bir simetri hatası mı var? Ha yok. Şöyle olacak. Ha aynen tamam. Tamam, burayı kaplamışız zaten. Şurayı da kaplayalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Ya camiye <laughs> benzedi biraz ama olsun. Sonuçta amacımız cami yapmak değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar, şu yanını da kaplayacağız. Şu yanına yani 15'lik tarafa 2 tane cam yapacağız. Bakın buradan bir blok sayıyoruz. Yok. Bakın şurayı kaplıyoruz. Şu şekil. Gördüğünüz gibi. Camlarımızı yapalım. Burası komiserin odası olacak. Acaba hangi YouTuber'dan çalıyorum? Allah Allah. Bu içerik çalmak değil bu arada. Sadece yapıyı çalıyorum işte. Neyse. Sonra bana içerik hırsızı falan demeyin. Hiçbir şey bilmeden. Neyse. Şurası olacak. Burası mavi yün. Anlatamadım aslında ama olsun. Biliyorsunuz ki ben anlatamıyorum. Yani. Ama şimdi bunu böyle yaparsak camiyi farklı bir şekilde yapmamız lazım. Yani. Şuradan aynısını yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Güzel oldu. Arkasını da yapalım. Ama arkasına cam eklemeyi düşünmüyorum. Ha, dur. Şimdi arkasını kaplayalım.
Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi şu üstünü kaplayacağız. Üstünü de şundan kaplayacağım. Ha ya da yok. Kalaslarla kaplayalım. Huş ağacı kalaslarla kaplayalım. Tamamdır. Huş ağacı kalaslarla kaplıyorum. Tamamdır. Şimdi yukarıya giden merdiveni yapalım. Şurada olsun. Şöyle ve şöyle. Çıkıyoruz. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi şu etrafını yapmaya devam edeceğiz. <clears throat> Yukarı kat arkadaşlar hapishane değil de yani hapishaneyi ayrı yapacağız. Hapishane ayrı olacak ve çok büyük olacak. Ama ona ayrı bir video yapar mıyım bilmiyorum. Yapmam muhtemelen ya. Çünkü yani cidden uzun sürer, aşırı uzun sürer hastane. Hapishane. Hastane değil, hapishane. Neyse. Yukarıya cam yapmayacağız. Çünkü hapishane sonuçta. Sadece önüne yapacağız. Şöyle. Aynı şekil. 1, 2, 3, 4 olmuş. Buraya da şöyle yaparsak güzel durur mu? Hiç güzel durmaz. O yüzden buraya merdivenleri es geçiyoruz. Şimdi şöyle. Yok lan, yanlış oldu. Şuradan. Aynen. Tamamdır. Şu taşları koyduk. Şimdi ise Arkadaşlar, acaba ben bu videoları eğitim tarzında değil de şey tarzında mı yapsam? Böyle yaptığımı gösteriyorum. Anladınız mı? O tarzda mı yapsam acaba? Olmaz mı ya? Yorumlara yazın. Ona göre. Bence daha iyi olur öyle. Hem videolar daha kısa olur. Hem zaten çoğu kişi yapmıyordur benim şu dediklerim mesela. Neyse. Şöyle. Tamamdır. Üstünü de huş ağacı kalaslarla kaplayacağız. Tamamdır. Bitti. Arkadaşlar, yukarısı sadece bir koğuş olacak. Bir de soruşturma yeri yapacağız. O yüzden yani bazı yerler camsız. Bakalım bir güzel görünüyor mu? Bayağı güzel görünüyor. Neyse şimdi. Şimdi arkadaşlar çatı yapacağız. Çatı yapmak için herhangi bir bloğu en üstüne koyuyoruz. Ama bak bunu full kaplamayacağız. Gerek yok çünkü. Şöyle. Çatı bu arada üçgen değil. Yani üçgen gibi ama işte. Neyse. Bunun için şu kum taşı, pürüzsüz kum taşı merdivenleri alıyorum. Lan. Güzel olmayacak gibi duruyor. Ya of, yok böyle değil ya. Aklım biraz karıştı da. Yok arkadaşlar, böyle değil. Şuradan yapacağız. Tamamdır. Şuradan. Lan. Ve tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar ikinci katmanı yapacağız. Sonra bitecek. İki katmanlı olacak yani.
Ve tamamdır. Gördüğünüz gibi bence baya baya güzel oldu. Camiye de benzemedi aslında. Bu iyi. Neyse, siz isterseniz üstünü kaplayabilirsiniz. Ben sonra kaplarım ya, boşver. Neyse, şimdi içine geçelim çünkü video bayağı uzun oldu. Şimdi içine öncelikle bir ışıklandıralım. Şöyle, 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 şöyle. Bir de şuradan olsun. Bir de şu kapının girişinde olsun. Tamam. Dur bir. Şuraya da koyalım. Tamam, güzel oldu. <clears throat> Şimdi komiserin odasını yapacağız. Komiserin odası böyle güzel olacak, lüks olacak. Aşağıdan da bir gizli geçit olmayacak. Tabii ki de o kadar da arkadaşlar kopyacı değilim. Yani. Aslında kopyacının tekiyim de neyse. Şurası full komiserin odası olsun ya. Çünkü ben başka bir şey yapmaya üşeniyorum. Aklıma da başka bir yer yapmayı ne yapabilirim yani. Neyse şimdi. Şuraya güzel bir tablo asalım. Böyle değil. Bu olur mu ya? Of, bu daha güzel bir şey lazım. Aynen. Yok ya. <laughs> Aa, hayır. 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 Evet. Güzel. Neyse şimdi bilir misiniz? Komiserlerin arkasında siyah bir şey olur. O tabloyu çıkarabilirsem. Heh. Ama hiç benzemiyor ki ya. Acaba onu haritalarla mı yapsam? Olabilir aslında, haritalarla yapabilirim. Neyse. Şimdi komiserin masası lüks olacak çünkü komiser yani. Ne istiyorsunuz? Şöyle rahat bir koltuğu olacak. Siyah. Koltuk değil aslında bu ama. Neyse.
Sonra da şöyle bir ışığı olacak masasında. Masası şu şekil bu merdivenden olacak. Şöyle. Tamamdır. Burada olacak adam. O yüzden şunu kırabiliriz. Tamamdır. Daha güzel ışıklandırıyor bence. Neyse bir sabah yapalım. Sonra da ne bileyim ne yapabiliriz başka. Burası full boş kaldı. Arkadaşlar siz buraya istediğinizi yapın. Ben sonradan eklerim bir şeyler. Çünkü ben şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Neyse. Şimdi şuraya da böyle masalar ekleyeceğiz. Nasıl olacak? Şöyle masalar. Şöyle şekilde. Sonra. Tamam. Neyse şimdi yukarı çıkalım. İşte burası. Yani burada bence boş yer kalmayacak. Yani kalabilir aslında. Ya küçücük bir koğuş yapacağız. Niye? Bu arada bu fener niye öbürkünden daha az ışıklandırıyor? Allah Allah. Aynen. Neyse. Şurası olsun. Şu camı kırmamız gerekiyor. Kıralım. Görünüşünden, yani görünüşü umurumda değil. Kötü mü görünüyor, iyi mi görünüyor umurumda değil. Neyse şimdi buradan izleyecekler neler olup bittiğini. Arkası gözüküyor aslında ya. Ama ne yapabiliriz? Ya da yok ya, böyle kalsın, boşver.
Buraya şöyle demir kapıları koydum. Bu iyi değil işte, o yüzden buton koyacağım. Tamam. Girelim şuraya. Şimdi şurada ya şuraya <clears throat> masalar koyalım. Neyse arkadaşlar, ben burayı yaparım. Çok sıkıldım, bir de video aşırı uzun oldu. Yüklemesi de bayağı zaman alır, o yüzden bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Twitch kanalımdan da bana destek verirseniz çok güzel olur ve çok mutlu olurum. Neyse, sizleri çok seviyorum. Bye bye.